Evet arkadaşlar, yine devam ediyorum. İnşallah bitmemiştir. Bitiyorsa da bu, bu vlogun devamı olsun. Bitmemiş olsun. Ee, yine köyde geziyoruz. Şimdi diyeceksiniz hep aynı yerde mi geziyorsun? Şimdi size manzara göstereceğim. Madem bazıları yüzümü görmek istemiyor. <laughs> Yani size şimdi birazcık buraları göstereceğim. Burası köy. <laughs> Ay yok ya, öyle mi? Gerçekten mi? Başka bir şey zannettim.
Şehir, şehir.
Şehir ya vallahi. Aa, Avustralya'ya bak. Şaka baka bir yana şehri. Aman! <laughs> Köy valla çok güzel. Ama bu çalılar olmasa daha güzel olacaktı. Ama köyün zaten güzelliği çalıda galiba. Arkadaşlar köpek önümüzde. Yani tam önümüzde değil de. İnşallah ısırmaz. Oturdu şu an. Oh uzan. <laughs> Çekebilsem çekerdim.
Arkadaşlar selam.
Kuzenimin de kanalı var. Abone olursanız seviniriz.
Adı King Deniz. Zaten en üstte gözükmüyor.
Hı hı.
İkinci gözüküyor.
Arkadaşlar köpek çok tatlı değil mi ya? YouTube kanalımda hepsini izleyebilirsiniz. Instagram'da da takip edin. Resimleri çektim. Çok güzel resimler çektim köpeğin. İleride benim de resimlerim gelecek. Lütfen takip edin arkadaşlar. Ve evet yani şimdi biraz daha devam ilerliyoruz. Sonra eve doğru gideceğiz. Şimdi kuzenimin dediğini ben de tekrarlıyorum. Niye aynı yerde geziyorsunuz? Gezecek başka bir köy yok mu? Ya var. Benim arabam yok. <laughs> Ehliyetim yok daha doğrusu. Biz de yemek olana kadar biraz gezelim dedik ve şimdi geri dönmeyi düşünüyoruz. Çünkü bu kadar uzak gelemeyiz. Yarın da benim coverlarım gelebilir. Çünkü ben tüm hafta hep hep yapmayı hep unuttum. Aklımdan çıktığı için yapamadım, çekememiştim. Evet, köpek çok tatlı arkadaşlar ya. İşte hayalimdeki bir köpek ama bunlar maalesef biliyorsunuz köpeklerin büyüdüğü için besleyemem. Şöyle yazık aç kalır bu yavrucak. Güzel. Köpek sinsi sinsi bakıyor. Gidin lan namussuzlar diye gibi. <laughs> Pardon küfür için ama öyle. Şimdi sonra görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar ben bugün biraz muhasebe çalıştım. Gerçekten birazcık daha konulara hakim olmayı olduğumu düşünüyorum. Ve ders notlarımı da paylaşmayı paylaşacağım. Şimdi burada da aynı şeyleri hep söylüyorsun. Yeter artık diyeceksiniz. Evet, kusura bakmayın çünkü tatilimin daha şey yoğun haftası. Neden yoğun? Çünkü daha bizim evimiz yapılmadı, bitmedi. Onu da yarın size göstereceğim. Çünkü bugün gerçekten çok karanlık. Gö- Gitmek istemiyorum oraya şu an. O yüzden hani şimdilik bilemiyoruz. Sonra akşam ne yaptığımızı çekeceğiz. Ne yediğimizi falan çekeriz. Haftaya bir şeyler pişirebilirim. Onun için merkeze gidip bir şeyler almam gerekiyor ama.
Zaten farkındaysanız
Bugün yengem aradı yani. Dayımın karısı aradı, konuştuk. Dedi ev hallolsun, biz gelir, gelir, gelirsin bizde de kalırsın, oturursun. Sorun yok, ben de seni özledim falan dedi. Ben de mutlu oldum.
matematik çalıştım. O
O yüzden işte yengemi çok sıkmayayım. Hani yengem sözünde durayım, onları sıkmayayım dedim. Bu ev bir bitsin Allah'ın Allah'ın izniyle. Ondan sonra hani giderim hala, e, halama diyorum. Yengeme giderim. Bir beraber yemek pişiririz. Dayımla da belki video çekeriz ikna edebilirsem. Annem ve babamı ikna etmiştim. Halamı, halamı yemek yaparken tariflerini böyle çekeyim dedim ama istemedi. Gerçekten arkadaşlar kusura bakmayın. İstemedi. Böyle size göstereyim. Bak burada çalılıklar var. Biraz üst tarafta mezarlık var. Oraya da gideceğiz belki. Uzun bir köy gezintisi sizleri bekliyor ya bu hafta arkadaşlar. Artık hep erken de kalkıyorum, erken yatıyorum. Gece ikide yatıyorum. Sabah sekiz yedide kalktım. Ya bugün artık da daha da erken kalktım. yedide uyanmıştım bugün. yedide arkadaşlar, yedi. beş saat uyku ve dipçik gibiyim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Şimdi birazcık manzarayı çekerek konuşacağım. Ve evet. Manzarayı çekerek konuşacağım şimdi. Manzaraya geçiyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Yolu çek, yola çekerken konuşacağım. Bay bay. Arkadaşlar şu çalılıklar var ya, burada güzel resim çekilir. Arka plan müthiş. Gördüğünüz gibi.
Sen biraz ilerle, ben arkadan gel.
Ha, tamam gel. Yani ağaçları da görüyorsunuz. Yani oraya yukarı çıkabilsem, bu bacağım iyileşti. Bugün bir test ettim. Biraz e, ayağımı koydum böyle yere. Güzeldi yani. <laughs> Terliklerim de olay arkadaşlar. Çok komik ya. İşte buralarda resim çekmeyi düşünüyorum. Burada böyle birkaç videomu, birkaç short, short videolarımın devamını çekmeyi düşünüyorum. Bilmiyorum. Yani ama güzel. Gün batımını görüyor musunuz arkadaşlar? Çok güzel değil mi? Bence de çok güzel. Ay dedeyi görüyor musunuz arkadaşlar şurada? Odaklamıyor ya. Odaklasa çok güzel görünür arkadaşlar. Sabahları çekeyim diyorum ama geç uyandığım için bilemiyorum. Ama bu ışık güzel yani. Sadece resimler güzel çıkamıyor dediğim gibi. Size ne, neler çalıştığımı da göstereceğim zaten. Odaklamıyor ya. İşte evet, bazen manzarada da konuşacağım öyle arkadaşlar. Hep yüzümü görmek de yani birazcık gerçekten insanlara baydığı için öyle yapacağım. Size neler aldığımı, neler elbise, aman elbise diyorum, kıyafet aldım, neler aldığımı göstereceğim. Ve evet yani sonra görüşürüz zaten arkadaşlar. Yani birazdan görüşeceğiz. Arkadaşlar demin dediğim gibi ev dolaplarına, aman gardırop dolaplarına baktım. Oha, burnum acıdı. Hmm, dolaplara baktım, annemi beğendirdim. Şimdi babamı beğendirmem gerekiyor. İnşallah da, çünkü ben kendim için böyle böyle özel bir şey yaptırılmasını, özel özel e, ölçülerle yaptırılan bir dolap istemiyorum. Yani zaten kaç kere geleceğim köye zaten. Yazın bir de yumurta bayramında. E, tabii gelebilirsem. Bir de işte kış tatilinde İstanbul, işte bu kadar. Hani ileride para kazanırsam, şimdi değil tabii ki.
O yüzden hiç bilemiyorum. Hani hep saçımla oynuyorum ya, tik oldu ya. Saçım hep düzgün değil diye eskiden oynardım. Şimdi bu böyle kaldı. Şimdi bilemiyorum hani hangi dolabı alsam diye böyle, yani siz de buraya resmi görüyorsunuzdur şimdi şu anda zaten. Ee, gri bir dolap görüyorsunuzdur. Hani yüksekliği tam benim için tam güzel. Bir de dolabın rengine de uyuyor. Aman öf. Şey, parkenin rengine de uyusun istiyorum. Yatağımın rengine de uyusun istiyorum. Yatağımın başındaki bu şey, buradaki sandalye gibi. Şimdi göstereceğim. Şu, şu rengi istiyorum. Yani dolabım olarak. Yani aman yatağımın başı olarak hani baş kısmı. Odaklanmıyor ya. Ve ondan sonra işte lami, işte parkelerin renk, parkelerin böyle bu, bunun aynısı olmasını istiyorum. O neydi lan? Ve işte evet, dolabımı zaten şimdi bu resim resimde gördünüz demin zaten. O öyle istiyorum. Şimdi ders kitaplarımın videosunu reel yapmak istedim ama olmadı. Neyse yarın deneyeceğim artık. Çünkü bir şey ben bir gün yapamayınca yapmıyorum. Öyle ki sinirlenmeyeyim diye yapmıyorum. Çünkü sinirli acayip agresif olabiliyorum. Sinirlenmemeyi, sinir, nasıl sinirimi yatıştırmayı öğrendim zaten. Şimdi biraz matematik ve fen çalışmayı çalış, de, deneyeceğim. Biyoloji yani, pardon. Ve evet, sonra görüşeceğiz. Bay bay. Evet arkadaşlar, Almanca, Almanca hani Viyana'da okuduğum için, Avusturya'da okuduğum için ben Almanca yazıyorum ders notlarımı. Kuzenim Türkçe yazıyor tabii ki. O da sonra belki not çıkarır. Biz şimdi takvimimize ne, ne zaman neyi çalışacağımızı ekli yazdık. Benim tüm haftam, yani çarşambaya kadar tüm haftam planlı geçecek. Bir yere gitmezsek. İşte ben şimdi bir sinir sisteminin notunu aldım. iki dakika içinde bu kadar çıkarabildim. Aslında video yedi dakikalık bir videoydu ama onu sonra devam izleyeceğim. Çünkü benim aküm bitiyor. Aküm bitmese devam çalıştım çünkü acayip konsantreydim. Sonra devam çekeceğim, akümü takacağım. Sonra yine görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar çekiyorum. Bu arada son part olabilir. Çünkü iki gün boyunca çektim ve sonra yine aileme yanına dönmek istiyorum. Birazcık kendime kafa dinledim. Tam biraz uzandım. Sinirim yatısın diye uzandım. Şimdi oturma odasına geldim resim çekmek için. Şimdi ders notu yazmıştım. Onu yarın devam yazacağım. Çünkü şimdi ama çünkü şimdi ne bileyim akşam akşam istemiyorum. Sarımsak yedim zaten. Sarımsak makarna kuzenim yaptı. Uykumu getirdi biraz. iki saat ya da üç, bilemediniz üç saat sonra zaten uykuya dalarım. Yani uykum gelir pardon. Ve ses konuşuyorum çünkü onlar yukarıda terasta çay içiyorlar. Ben de işte aşağıya geldim. Babam gelir sinirlendim. Neden sinirlendim? Çünkü onlar beni merkeze götürmek istemedi. Ben de dedim o zaman niye getirdiniz beni? Hani böyle, çünkü annem beni kandırdı gerçekten. Bakın annem beni kandırdı. Dedi ki böyle sen sana para veririz. Sen minibüse bin git, her sabah minibüs geliyor. Oraya bin git gez, sonra akşam geri gel. Ama şimdi de diyor ki nasıl gideceksin, ne yapacaksın filan diyor, diyor söyleniyor. Ve bu da benim sinirimi bozdu tabii. Ben de, ben de birazcık sert konuştum. Sonra da aşağı geldim. Sinirim yatısın diye biraz yatağımda uzandım. Kafamı dinledim. Sinirim yatısın diye kendimi temkin ettim işte. Sonra yukarı geri gideceğim şimdi birazdan. Ama ne bileyim, yukarı gitmeden önce biraz vlog çekeyim ve biraz şey günümü anlatayım dedim.
İşte <clears throat> birazcık yani et yok yani biz Aleviler, Kürtler, Aleviler şeyde hani on iki imam orucu olur. Ve o zaman on iki gün et yenmez ve bizim evde yani şu an et pişmiyor. Yani Aleviler bilir bunu zaten. Aleviler herkes, Kürtler, Türkler hepsini selam söylüyorum. Hepsini çok seviyorum. Gözümü takmam lazım ya. <laughs> İşte et olmadığı için ben de birazcık tavır yaptım tabii ki. Çünkü ben et yiyen bir insan, et yemeyi çok seven bir insanım. Ama yoktu. Sonra ablam dedi sana makarna yapayım. Sarımsaklı yoğurtlu. Ben de onu yedim. Bir tabak, iki tabak birazcık ekmek yanında ki doyabileyim. Ki doydum. Şu an tokum. Çünkü Türkiye'de ben çabucak doyuyorum yani. Ve ondan sonra onu yedim işte sonra kuzenimle ondan önce TikTok'ta Yağmur Erenoğlu mu bilmiyorum adı neydi şu anda. TikTok'ta hesabımı takip edebilir. Ben de TikTok çekiyorum. Devran Polat bir. Açıklama kısmına koyacağım. İşte onun videolarını izledik. Kardeşimle çektiği videoları falan izledik. Ondan sonra zaten ablamız çağırdı, makarna yemeye gittik. Sonra annem camdan çağırdı falan. Sonra onlar çay içiyordu yukarıda dedim. Ben de geleyim, sıkılırım yani tek başıma evin içinde şu an gibi, şimdiki gibi. Yukarı çıkayım dedim. Onlar şimdi yukarıda top oynuyor diye. Ben de aşağı indim. Dedim, canım sıkıldı işte biraz sinirlendim diye demin anlattığım gibi. Dedim belki komşularımı arayayım. Onlardan da şu anda ses seda çıkmadığı için ben de henüz bekliyorum yani. Ya da yarın konuşurum, hiç bilmiyorum. İşte evet öyle. Şimdi vlogu kapatmam gerekiyor çünkü artık çok uzadı bu iki gün. Evet arkadaşlar, bunlar benim iki günümdü. Yani yarın tekrar bir vlog başlayacağım. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah kanalımı da beğeneceksinizdir. Yeni gelenler yani yeni gelenler ve diğerleri lütfen abone olun ve kalıcı abonelerim için de yani lütfen videolarımı tekrar tekrar izleyin. Gerçekten çok iyi yapıyorsunuz, izliyorsunuz ama yeni yeni gelenler lütfen abone olun ve like atın ki kanalım büyüsün. <coughs> Çünkü ben bu kanalda gerçekten güzel güzel içerikler çekiyorum. Kuzenimin de ayağı kırıldığı için onu da soracağım. Biraz da kuzenimle konuştum. Bak unutmadan söyleyeyim. Kuzenimle konuştum birazcık. Yani o da hastanede alçıya alınmış ayağı. O da sonra zaten yani bu sene tatile girmeyecek. İnşallah biletleri yanmaz. İnşallah hiçbir şey olmaz. Da yani sağ salim yani iyileşir. Yani ayağı devam, ayağı iyileşir ve kalıcı hasar kalmaz inşallah. Allah acil şifalar versin diliyorum. Evet. Şimdi ben yukarı gideceğim ve bu videonun bu sonuna geldik arkadaşlar. Günüm böyleydi. Gerçekten bu haber almak istemezdik ama oldu. Evet yani kuzenime şifalar dileyin. Zaten video çekmiştik. Ich, ich habe die Make-up-Produkte von meiner Cousine erraten adı. Yani ben kuzenimin makyaj malzemelerinin e, gözü kapalı e, bilmeye bir tahmin ettim videosu. Onun Türkçesini de çekeceğim kuzenimle ama başka bir şeyler, yani Türk kuzenimle başka bir şeylerle, meyveli falan bilmiyorum ne cisimlerle çekeceğiz onu. Evet, bir sürü video fikri not aldık zaten dün. Onları da yani e, bir gün size göstereceğim. Ve size bir videoda soracağım hani iyi olur mu olmaz mı? Evet arkadaşlar, bu vlogun da sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum ve sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Yani kimseyi bir şey yani, yani lütfen ailenize de iyi davranın. Bak benim dediğim gibi yani ben iyi davranamıyorum. Çünkü sinirlendiğimde hemen acı kötü bir şey söyleyebilirim. Siz kötü bir şey söylemeyin ve hep beni izlemeye devam edin. Diğer videomda görüşmek üzere. Bay bay, görüşürüz. Abone olun. Görüşürüz.